19 Eylül 2025 Cuma, Eray Güçlüer, Akşam Gazetesi. İsrail'in Türkiye rahatsızlığı. Ortadoğu'nun kırılgan dengeleri içinde İsrail yalnızca sınırlarıyla değil, söylemleriyle, teopolitik ideolojileriyle, stratejik tercihleriyle de Ortadoğu'ya meydan okur hale geldi. Günümüzde Netanyahu'nun Türkiye'ye yönelik sert çıkışlarının altında yalnızca kişisel restleşmeler değil, derin yapısal çatışmalar ve jeopolitik rekabet isteği yatıyor. Türkiye'nin Filistin davasına sahip çıkması, özellikle 7 Ekim 2023'te başlayan Gazze Savaşı'ndan sonra Hamas'a destek vermesi, İsrail'le ticareti kesmesi, hava sahasını kapatması gibi adımlar atmasını İsrail hazmedemiyor. JEOPOLİTİK rekabet, Orta Doğu ve Akdeniz. İsrail'in egemen olmak istediği jeopolitik alanlarda aşamadığı Türkiye var. Bu önemli jeopolitik rekabet alanlarında Amerika ve Avrupa'nın bütün desteğine rağmen İsrail'in hala stratejik pasifliği aşamaması soykırımcı yönetimin Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a karşı hadsiz ve radikal söylemlerini daha da kızıştırıyor. Türkiye'nin Suriye'de üniter ve demokratik egemen bir devlet kurulmasını desteklemesi, ayrılıkçı PKK-PYD terör örgütüyle mücadele etmesi, Dürzi militanlarla radikal Nusayri yapılara karşı Suriye Milli Hükümeti'nin yanında yer alması, İsrail'in ayrıştırıcı Suriye planlarıyla örtüşmüyor. Ayrıca Türkiye, enerji boru hatları, doğal gaz rotaları, deniz yetki sınırları gibi stratejik alanlarda aktif politika izliyor. Ancak İsrail, Akdeniz gaz sahaları, deniz sınırı rejimi gibi noktalarda Türkiye'yi dışlayıcı modeller üretmeye çalışsa da başarılı olamıyor. Özellikle EastMed boru hattı projesinin çöpe atılması, Türkiye ile Libya arasında deniz yetki alanları anlaşmasının hayata geçirilmesi, Mısır'ın İsrail, Güney Kıbrıs, Yunan şer ekseninden çekilmesi gibi hususlar, İsrail'in Doğu Akdeniz'deki emperyalist amaçlarına ulaşmasını engelliyor. Bütün bunların yanında Türkiye'nin hem Azerbaycan, Türkistan ekseninde hem Orta Doğu'da hem de Balkanlarda etkin nüfuz alanlarına sahip olması, İsrail'in etki alanını genişletmesini önlüyor. Tehdit algısı mı, retorik mücadele mi? Netanyahu'nun Türkiye'ye yönelik tehditvari açıklamalarının sebebinin İsrail'in Türkiye'yi tehdit olarak algılamasından kaynaklandığı düşünülse de durum farklı. Aslında İsrail, retorik aşırılaştırma, caydırıcılık söylemi ve psikolojik baskı stratejisini uygulamaya çalışıyor. Örneğin, İsrail şu aşamada Türkiye'ye doğrudan bir askeri saldırı yapabilecek kapasitede olmadığının farkında. Hem jeopolitik alanlarda yürütmeye çalıştığı rekabetteki zayıflığını hem de askeri kapasitesindeki yetersizliklerini bu söylemsel stratejilerle kapatmaya çalışıyor.
Bir de Gazze var tabii ki. Özellikle 6 Eylül Cumartesi gecesi verdiği büyük kayıpları gizlemek ve Kassam Tugaylarının askeri başarılarını örtmeye çalışmak için söylemlerindeki Türkiye'yi hedef alma yöntemini bir üst seviyeye taşımaya çalışıyor. Ancak İsrail'in Türkiye'yi hedef alan bu söylemleri istihbarat, gizli operasyonlar ve özel operasyon senaryolarına ağırlık verdiğinin de bir işareti sayılabilir. Bu tür durumlarda da Milli İstihbarat Teşkilatı'nı karşısında buluyor. İsrail'in söylemsel zafiyetleri. İsrail'in Türkiye'ye duyduğu rahatsızlık yalnızca birkaç kırılma anına indirgenemez. Bu derin jeopolitik çıkarlar, bölgesel nüfuz rekabeti, diplomatik meşruiyet çatışması ve stratejik güvenlik algısı eksenlerinde şekillenen bir mücadeledir. Ancak askeri açıdan sıcak bir çatışmaya dönme ihtimali bulunmayan politik rekabetlerde yüksek seviyeli saldırgan ifadelerin çok da uzun süre devam edemeyeceği de aşikardır. Netanyahu'nun zaman zaman tehditvari söylemleri, büyük oranda retorik ve psikolojik boyut içeren söylemsel stratejinin parçasıdır. Bu stratejinin temel amacı, Türkiye'nin Hamas'la ilişkisini sorgulamak, dış politika kararlarını gözden geçirmek veya iç ve dış kamuoyunda caydırıcı bir imaj yaratmaktan öteye gidemez. Bu kapsamda İsrail, Katar'ı da vurdu, İran'ı da vurdu, Türkiye'yi de vurabilir demek, stratejik cahillik ve sığ bir analizden başka bir şey değildir.